Bilindiği gibi YouTube gibi ve benzeri sistemler şu anda Telekomünikasyon Üst Kurulu tarafından engellenmekte. Ama çeşitli yöntemlerle gene YouTube gibi sitelere ulaşabilmemiz mümkün. Bu engelleme Telekomünikasyon Üst Kurulu'nun aldırdığı kararlarla beraber DNS bazında yapılmaktadır. Dolayısıyla Türk Telekom'un DNS'leri yerine farklı DNS'ler kullanarak gene YouTube gibi sitelere erişim sağlayabilirsiniz. Windows 7 ve Vista gibi işletim sistemlerinde başlat çubuğunun en sağ tarafından ağ ve paylaşım merkezine girerek yapabilirsiniz. XP gibi işletim sistemlerinde ise masa üstündeki network bağlantıları simgesinin üzerine sağ tuşu tıklayıp özelliklere girerek gene ayarlarınızı değiştirebilirsiniz DNS bazında. Network ve ağ paylaşım merkezine girdikten sonra ADSL modeminizle bağlantı kurduğunuz Wireless Connection'ı seçerek ardından özellikler kısmına gelerek bu ayarları yapabilirsiniz. Buranın içerisinde menüyü biraz aşağı doğru kaydırdığınız zaman İnternet Protokolü versiyon 4'ü görmektesiniz. Bunun özelliklerine girdiğiniz zaman en altta tercih edilen DNS ve alternatif DNS olarak iki tane IP adresi görmektesiniz. Bu IP adreslerine örnek vermek gerekirse 4421, 4422 ya da 8888, 8844 gibi IP adresleri kullanabilirsiniz. Hatırlaması da gayet kolaydır. Bunların haricinde OpenDNS dediğimiz 200'lü IP adresleriyle başlayan, gene internetten rahatlıkla bulabileceğiniz adreslerde DNS hizmetleri de mevcuttur.